Super Bear Adventure başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, Süper Ayı'da yine devam ediyoruz. Yed Show kanalında bak şunları deneyeceğim. Öncelikle sörf tahtasını canlar sürekli söylüyor, tamam mı? Bak sörf tahtasını şimdi alıyormuşsun.
Evet.
Aldın mı sırtıma?
Ne? Almadım.
Sırtını aldıktan sonra şöyle bir şey yapıyorsun bak.
Ne yapıyoruz?
Sörf tahtasının üzerine biniyormuş süper ayı.
Aa, burada mı? Çok iyiymiş.
Ve aşırı güzel. Bak kuş da peşimizde. Sörf yapıyorsun. Akan suya karşı canlar sörf yapıyorsun da geri gidiyor gibiyim yavaş yavaş.
Woohoo.
Ne diyorsun?
Sanki gidiyorsun, evet.
Sanki yavaş yavaş geriye gidiyor gibiyim.
Şimdi şuradan aşağı hop diye ineceksin.
Sörf böyle bir şey mi? Evet böyle.
<laughs>
<laughs> Şöyle zıplayıp ileriye uçup tekrar sörf yap. Aa, daldım.
Daldın.
Süper süper. Bir bakacağım sadece böyle kayan suda mı yapıyor? Normal duran suda da yapıyor mu canlar? Şöyle uçalım.
Woohoo.
Hop balıkların içine. Sörf tahtasını ters çeviriyor suyun içinde. Aa, ben çeviriyorum.
Aa, sen nasıl çeviriyorsun?
Ben mi çeviriyorum? Yo. Aynen ben çeviriyorum bastıkça.
Nefesim bitecek.
Bastıkça çeviriyorum, gördün mü? Köpek balığı gibi oluyorum bak.
<laughs> Nefesim bitti.
Tamam güzel. Hiç önemli değil. Çıkarız. Obidik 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 obidik. Heh. Tekrar nefesi dolduralım canlar. Bak şöyle girdiğin zaman ters çevriliyor. Köpek balığı gibi oluyorsun.
Aynen.
Bu çok tatlıymış. <laughs> Ben bayağı beğendim canlar. Sörf tahtasını bırakalım bir de.
Tahtamızda sırtımızı alıyoruz.
Aynen o çok tatlı.
Şika'nın ağzının üstüne mi koyduk tahtayı?
Şikanın ağzının üstüne tahtayla vurmuş gibi olduk ya.
Neredesin Şika?
Ve giderken direkt tahtaya geçiyor bak.
Evet.
Çok iyi. Mesela buradan şöyle uçuyorsun ya.
Evet.
Direkt tahtanın üstüne. Süper süper.
Uhu.
Ya süper ayı her oynadığımda şaşırıyorum ve beğeniyorum canlar. Minik ayı olabiliyormuşum bak.
Kuru çalılar ne? Aa, çok tatlı.
Etrafta sanırım çalılar gezecek.
Ne?
Yani.
Toz toprak mı?
Bak çal...
Uçuşan bir şeyler mi var? Ne? Nerede?
Bilmiyorum.
Nerede çalı?
Seçtik mi kuru çalıları?
Seçelim.
Seçili. Tamam, kuru çalılar bir dursun. Sanırım şeyde o.
Şeyde.
Çölde. Şu an minik ayı olarak bu bölümde biraz oynayacağım canlar. Bunun avantajı olarak
Ne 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 ne.
nasıl ya?
Yine aynı zıplıyor.
Yine aynı zıplıyor değil mi?
Boyutuyla alakalı değil. Zıplama hareketi.
Değil mi hiçbir şekilde?
Bence zıplama hareketi boyutuyla alakalı değil.
Bak tam ayaklarım şunun ucuna kadar geliyor, tamam mı? Minik ayıyı kapatıp geleceğim canlar. Bugün biraz böyle gezeceğiz. Farklı şeylere bakacağız. Bugünkü bölüm birazcık böyle olacak. Merak ettiklerimizle alakalı. Evet, boyutuyla hiçbir alakası yok.
Yine aynı derecede zıplıyor.
Yine aynı derecede zıplıyor. O zaman çok güzel. Bu çok iyiymiş. Toz önümüzü kapatıyor. Gökyüzü böyle farklı oluyor. Bulut geziyor.
Yağmur yağıyor.
Ya şu an ekstra bir şeye gerek yok bence. Evcil hayvanlarımız var.
Sörf müziğimiz varmış. Sörf yaparken sörf müziği yapabiliyormuşuz.
Yaz müziği. Aynen yaz müziği.
Ama ben Süper Ayı'nın kendi müziğini çok seviyorum ya.
Çok da beğenmedim.
Süper Ayı'nın kendi müziği çok daha güzel canlar. Çöle bakalım diyordum bak aynen bak burada. Çallar burada geziyor.
Aa, çallar burada geziyor.
Nasıl ya? Sadece çölde mi burada mı? Ya da her yerde rastgele mi çıkıyor?
Kapıda mı gezdi? Ne yapıyorsunuz siz?
Hayır. Çölde daha çok göreceğiz bence. Bir bakalım sadece canlar. Asıl bakmak istediğim farklı bir olay var, ona da bakacağım. Ama onu minik ayı ile yapamayız sanırım.
Woohoo.
Canlar bir bug yazmış da oluyor mu bilmiyorum.
Neden minik ayı ile yapamayalım? Minik ayı ile her şeyi yapabiliyoruz.
Aynen bak burada daha fazla. Böyle çallar gidiyor. Vurabiliyor muyum?
Woohoo. Vuramadık. Top gibi oynayabiliyor muyuz çallarla?
Top gibi oynayamıyorum. Sadece geziyorlar canlar.
İçinden geçiyoruz.
Aynen şu an oynayamıyorum da bir Ayı Köyü'ne geri dönelim. Bir normal halimize geçelim. Bir bug'a bakacağım. Sonra da arcade odasına bakacağım.
Baka bakacağız.
Bugün böyle aklımızda olan şeylere yapacağız.
Bugün bir baka bakacağız.
Aynen bugün bak çallar her yerde geziyor ya, ben onu sevmedim. Ya ben biraz daha sade taraftarıyım sanırım.
Sen neyi seviyorsun, neyi sevmiyorsun?
Dur minik aydan vazgeçecektim.
Büyük ayı olacaktı. Biz büyüyecektik.
Minik aydan vazgeçelim. Büyük ay da güzel ya. Minik ay da tatlı, büyük ay da çok güzel. Bu artık dolap koymuşlardı, hatırlıyor musun? Futbol şeyinin orada, soyunma odalarının orada.
Evet, evet. İçine girebiliyorduk.
Orada bir bug oluşuyormuş. Son dolaba bastığımız zaman dolabı açarken bir bug oluşuyormuş.
Nasıl?
Bilmiyorum ya, bug oluşuyor. Şurada kıstırıp şeyin içine girebiliyormuşuz, duvarın içine.
Kıstırıp. Kendimizi mi dolaba?
Ya kendimizi duvarın içine itiyormuş bizi. Ama itmiyor. Acaba güncellemeyle bitti mi?
Diğer dolap kapağı mı?
Hayır ya, bu kenara sıkıştırması lazım. Acaba ben mi kenarda duramıyorum? Aa girdim. Girdim yarım dolapta.
Aa, acık buradasın, acık oradasın.
Ve buradan şeye çıkabiliyormuşum. Bunların üstüne çıkabiliyormuşum. Nasıl çıkıyorum bilmiyorum.
Ha,
Çıktım geri ya. Tekrar bu tarafa aldı.
duvardan çıktın.
Ah girdim tekrar. Süper.
Tamam.
Yarım burada yarım orada canlar.
Geriye doğru gidip oraya arka arka gidip dolabın üstüne mi çıkabiliyorsun?
Şunun üstüne çıkabileceğim mi acaba? Lambaların üstüne çıkıp lambaların üstüne bastığım zaman şey yapıyormuş da azıcık gittiğim zaman, hareket ettiğim zaman.
Neyin üstündesin şu an?
Hayır ya, olmadı ama çok güzel.
Hayır.
Bu bug'ın bulunması çok iyi olmuş diğer top bug'ından sonra.
Kim bulduysa bunu.
Süper. Bilmiyorum.
<laughs>
Canlar yazmış sürekli. Yazıyorlar diyorum ama da denememiştim. Şimdi denedim.
Evet.
Ama yapamıyorum her zaman. Bak olmuyor.
Olmuyor. Ayı tutuyor.
Bazen oluyor. Ah şimdi oldu mesela.
Heh.
Buradan Backrooms'a gidebilir miyim?
Nasıl gideceksin belki?
Boşluğa düşünse şunun üstüne basmam gerekiyormuş da şu dolabın üstüne değdiğim anda gidiyor.
Biraz önce bastın ama.
Bak şuradan Backrooms'a gideceğim şimdi. Canlar buradan da artık Backrooms'a gidebiliyorsunuz.
Nasıl gideceğiz diye soranlara gelsin.
Aynen. Bence bu daha kolay. Bu ne?
Backrooms'a bu biri mi geçti?
Bilmiyorum, bir çizgi vardı.
Sanki bizim arkamızdaki çizgi gibi.
Bunun işte falan bir şey yokmuş ya. Mod bu bölümü bir daha gelecek canlar.
Gördük evet.
Orada çok fazla şey istemişsiniz. Onları da yapacağız da.
Ya Backrooms'ta yapabileceğin çok fazla bir şey yok aslında.
Böyle boş boş dolaşıyoruz ya.
Aynen, modda da baktık ya, tüm gizemimiz gitti. Güzel güzel çıkalım. Bak şöyle bir değişik şeyler oluyor ama. Bug oluşuyor sanırım. Farklı bir yere ışınlıyor bak, gördün mü?
Nasıl?
Şöyle duvarın içinden geçmişiz gibi gözüküyor.
<laughs>
Bizi bir yere ışınlıyor sanırım. Backrooms'un mantığıyla alakalı. Normal bir köye dönelim canlar. Arcade odasını son kez bir daha bir bakalım. Orada kurtaramamıştık hatırlıyorsanız. Yeni karakter açamamıştık. Ona bakacağım. Yakalarım.
Geliyoruz. Çok bile zıpladık.
Allah.
Hayır ya.
<laughs> Düştüm. <laughs> Güzel, fazla oynamayacaksın işte. Japonlar ne demiş?
Çalışıyorsa
Çalışıyorsa demiş oynama, gerek yok demiş, bozarsın.
oynama. Evet.
Hiç gerek yok öyle şeylere. Güzel, buradan bir gidelim canlar. Şu son kez bir daha bir arcade odasındaki oyuna bakalım istiyorum. O gün çok inceleyememiştik sadece güncelleme incelediğimiz için. Buraları zaten gezdik. Değişen bir şey yok ama istiyorsan yine bir yarış yaparım. Ne yarışı yapalım?
Yok ya.
Döngü değil, çöl, tüpler. Tüpler mi?
Tüplerden git hadi.
Tüpler yapalım. Bu sefer de farklı tüpler yapalım canlar. Artık arabayı çok iyi kullanıyoruz bak.
Dediğim bakacağız.
Arabada biz şov yapıyoruz. Ya araba bizden sorulur dostum.
Bakacağız.
Ya sen benim ne zaman geçemediğimi gördün mü? Ama drift ata ata giderim böyle bak.
Geçiyorsun da yavaş geçiyorsun.
Nasıl yavaş? Daha hızlandıracak bir şey yok ki burada. Mecburen yavaş gideceğim. Bak şurada drift atarak gideceğim.
Geç geçiyor.
Gördün mü? Hiç çarpmadım bile.
Uhu.
Süper canlar, süper. Bu diğerine göre bence daha kolay.
Bravo.
Süper süper.
Bravo.
Drift ata ata da gidiyoruz. Tüplerin içinde bile drift atıyoruz.
Bir de bunun dışı yok ya hani.
Nasıl dışı yok?
Ya atlayacağın, düşeceğin bir şey yok.
Ha, düşebileceğim bir alan yok.
Tüplerin içindesin.
Aynen, bu daha mantıklı. Bak bir sürü para gelecek. Gördün mü? Buradan da inanılmaz para kazanıyorsun. 20 para aldım.
20.
Bir tane de kalmış, 21 para aldım.
21. Paramızı alalım lütfen.
Süper. Şimdi orada da aynı şekilde geçtikçe para kazanıyoruz. Burada o yönden güzel.
Geçelim. Biraz önce bu taraftaydı, şimdi bu tarafa almışlar. Gördün mü?
Aa, olabilir. Arcade oyunu oynayalım canlar. Yine ayımızı seçelim. Burada Moray'ı yenerek başlıyoruz. Dostum sen bana vursan da ben sana yeneceğim ya elinde sonunda. Hazır mısın dostum? İkili olsaydı ikilisi de gelir bence. Multiplayer buraya da gelecek bence canlar. Ya ateş atarak yenmek daha mantıklı geliyor. Aslında boksta da seri yeniyorum da. Bak kenara sıkıştırdım. Nereye gidersen git. Nereye gidersen git Moray'ı, ben seni yeneceğim dostum.
Colonel bitti sen dostum.
Kolaydı kolaydı. Bak burada da para kazandık. Tam 10 para kazandık.
10 para.
O çok güzel oldu. Ve bunu da yenince yeni karakter açacağım sanırım canlar. Shika'yı da yenince. Bu da bize şey atıyor.
Şika yapıyorsun.
Her karakterin özelliği var ya, yeni karakterler de deneyebiliriz. Mesela bu anahtar atıyor. Güzel.
Anahtarları alıp açabiliyor muyuz bir şeyler?
Bir şeyler açamıyoruz ya. Bak Shika, seni dövmek istemezdim ama yani yapacak bir şey yok. Oyun.
Şika kanki.
Shika kanki, seni de şöyle güzel bir yendim. Yeni bir karakter açtım sanırım.
Bakalım ne geliyor.
Hayır, bunu yenince açacağım.
Hepsi bitince.
Aynen. Hepsi bitince de bunu yenince bunu açacağım.
Kabluş.
Kapluşu açacağım. Moray'ı falan açacağım sanırım. Ve her birinin özellikleri var. Bu ne yapıyor? Bu da şey, kalkan yapıyor kendisine kabuğuyla.
<laughs>
Bu sanırım bir şey fırlatamıyor mu? Fırlatıyor. Bu da bir şey fırlatıyor.
Kabuk fırlatıyor.
Hayır, top gibi bir şey fırlatıyor yeşil.
Bak biraz uzak duralım.
Yeşil top mu fırlatıyor, kabuk mu fırlatıyor?
Hah, yendim. Göreceğiz. Şimdi bunu kazanacağız sanırım canlar. Artık bunu alabileceğiz. Ha bak bunu açtık. Süper.
Next.
Şimdi tekrardan aynen bunu seçebiliyoruz. Süper canlar. Şimdi bununla birlikte yeneceğim. Ne fırlatıyor?
Seçebiliyoruz.
Kabuk tutuyor. Kabukla mı vuruyor?
Ayağını vuruyor ya. O yeşil bir şey dedin ayağı.
Ha, ayağını kabukla kabuğu tutuyor önüne eğer şey gelirse.
Vururken kabuğu tutuyor.
Ya da kabukla yukarıdan kafasına kafasına vuruyor bak. Aa, attım bir şey attım.
Ne yaptın?
Attım ya, yeşil bir şey fırlatıyorum ama nasıl fırlattığımı bilmiyorum. Aa kabuk attım.
Kabuk atıyor.
Aa bak yeşil bir şey attım, gördün mü top gibi?
Ha, gördüm.
Bak o bu çok iyiymiş. Ne yapıyor bu?
Çok güzel kabuk attık.
Ne yapıyor bu?
Yeşil top atıyor, kabuk atıyor.
Kabuk atıyor. Yeni karakterler bayağı iyiymiş.
Ama yeniliyorsun neden ama?
Nasıl yeniliyorsun ya?
Ya canın çok hızlı gitti.
Hiç önemli değil. Deniyorum ben, karakteri deniyorum.
Üstüne atladın diye mi öyle oldu?
Bu mu geldi? Hayır bence bu gelmeyecek.
Sen kimsin?
Şöyle sana yukarıdan top atarım.
Mor kabluş.
Bu da kabuk atıyor. Bu da bir şeyler yapıyor. Bu da bizim gibi de ben bunu yenerim ya.
Emin misin?
Eminim yenerim ben bunu. Var ya bunu sıkıştırırım, top atarım, yeşil bir şey yaparım, kabukla vururum, fırlatırım. Onu da atarım, bunu da atarım, kabuğundan kaçarım.
Bütün yaptıklarını söylüyorsun. <laughs>
Ha şöyle kabuk atıyormuşum, öğrendim. Atsana kabuk. Heh, kabuk atıyorsun.
Oh. Aşağıdan kabukların savaşı.
Aynen birbirimize falan bir şeyler atıyoruz da o çok iyi. Özel güç falan da kullanabiliyoruz canlar sanırım.
Çok iyi. Ah Şika geldi.
Tamam buradan yeni bir karakter açabileceğim mi ona bakacağım sadece.
Ne haber Şika?
Şika seni var ya normal ayıyla yenmiştim. Bu kapluşla var ya kafana kafana kabuk vururum.
Şikacığım biz kabluş da olsak seni yenebiliyoruz.
Yani amacım aslında seni yenmek de oradan kabuk atıyorum oraya kaçıyorsun. Şunu bir denemek istiyorum ya.
Peki Şika ile Şika kapışsa?
Seriye vuruyorum ya. Şikaya şika yapılmaz.
<laughs> Çok komik.
Ben böyle kenardan kenardan yeniyorum seni. O şeyi atmayı bulamadım.
Kaçtı.
Bak kabuk atmayı buldum da. Nasıl atıyorum acaba? Böyle mi atıyorum? Yo.
Öbür yeşil şeyi.
Yeşil şeyden atmayı bulamadım. Bu şekilde mi atıyorum? Şika gitti. Öğrenemeden şikayı yendik.
<laughs>
Yeni bir şey mi açtık? Aa Kapitalus açacağım.
Aa!
Kapitalus açacağım. Çok iyi.
Kapitalist kardeş sen ne yapıyorsun? Oo, yatarak atıyor.
O yeşili atmayı öğrenemedim ya. Nasıl atıyorum acaba? Bu da şapka atıyor bak. Bu da iyiymiş.
Şapka atıyor. Eli uzuyor falan.
Bunun da özel güçleri iyiymiş canlar. Bunu bir seri yenelim bakalım bunu verecek mi bize?
Bu da boş değilmiş.
Bu boş değil, bu boş değil.
Bu da boş değilmiş.
Bu da seri vuruyor. Ama biz tabii ki çok seriyiz. Şimdi Kapitalis'üm verdi.
Verecek. Evet.
Aynen. Kapitalos'u açmışız. Ama sonunda neler açacak bilmiyorum. Bak bunları açtım. Daha 3 tane daha yer var ve sürpriz bir yer var.
Arı olabiliriz mesela.
Arı da olabilir. Canlar devamını getirelim. Özellikle bu arcade kısmını oynayalım isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.